Hocam, kulak akupunkturu hakkında bilgilendirebilir misiniz?
Evet, kulak akupunkturu mikrosistem akupunkturu dediğimiz bir akupunktur çeşididir. Nedir mikrosistem? Vücudumuzun değişik yerlerinde adeta vücudumuzun bir haritası şeklinde olan vücut bölgeleri vardır. Bunlara vücut somatotopları adı veriyoruz. Kulağımız da bunlardan biri. Avuç içi, ayak tabanımız yine bu tür bir mikrosistemdir. Kulak akupunkturunda iki farklı ekol vardır. Bunlardan biri Fransız ekolü, Fransız hekim Nogier tarafından bin dokuz yüz ellili yıllarda tanımlanmış olan kulak akupunkturudur. Bir de Çin ekolü, Çinlerin yapmış olduğu kulak akupunkturu vardır. Genellikle kulak akupunkturu dendiği zaman zayıflama akla gelir. Ancak birçok fonksiyonel rahatsızlığın tedavisinde kulak akupunkturundan biz istifade ediyoruz. Kulağımız bir mikrosistem dedik. Bunu vücudumuzun bir haritası gibi düşünebiliriz. Kulağımızda vücudumuzun değişik bölgelerinin yansıma bölgeleri vardır. Fransız ekolüne göre bunlardan patolojik sinyal refleksi dediğimiz bir uyarı aldığımız noktaları sadece iğneleriz. Çin ekolünde ise belirlenmiş bölgeler vardır. Bu bölgelerin farklı kombinasyonları iğnelenir. Kulak akupunkturunda vücut akupunkturuna göre daha küçük iğneler kullanıyoruz. Bunlarda sıklıkla çelik iğneler kullanıyoruz. Ancak kulak akupunkturunun Fransız ekolüne göre farklı özellikleri vardır. Bazı hastalıklarda tedavi protokolünde altın iğneler kullanılır. Bazı noktalarda gümüş iğneler kullanılır. Bu hastanın durumuna ve hastalığa göre değişmektedir. Kulak akupunkturu haftada bir veya iki seans şeklinde, tekrarlayan seanslar şeklinde hastanın durumuna ve hastalığa göre değişen şekillerde uygulanmaktadır. Ağrısız, acısız ve pratik bir yöntemdir. Hastalarımız sıklıkla kulak akupunkturundan bahsederken kulağıma bant takıldı diye ifade etmektedirler. Burada kulağa bant takıldı ifadesinde kullandığımız bantlar bunlar. Bunlar Çin ekolüne göre kulak akupunkturu yaptığımız zaman kulağın belli bölgelerine taktığımız, uçlarında şöyle gösterelim, İnce bir iğne olan bantlardır. Bu bantları kalıcı olarak bir hafta kadar hastanın kulağında kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Bu dediğim gibi Çin ekolüyle yapılan kulak akupunkturudur. Ama Fransız ekolünde kalıcı iğne bu şekilde bant şeklinde kalıcı iğne yoktur. Sadece iğnelenir ve iğneler yirmi dakika, minimum yirmi yirmi beş dakika hastanın kulağında tutulur ve sonra tekrar alınır.